Merhaba çocuklarım, hoş geldiniz. Küresel bağlantılar öğrenme alanımızı bitirmiştik. Şimdi soru çözümleriyle birlikte başlıyoruz. Hepinize iyi dersler diliyorum. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Ortak miras hangi kavramla ilgilidir? Ne demiştik? Ortak miras, insanların uzun yıllar boyunca oluşturdukları maddi ve manevi değerlerin tümüne verilen isimdi. Yani biri B şıkkıyla işaretliyoruz. Turizm nedir peki? Turizm insanların gezmek, görmek ve eğlenmek amacıyla yapmış oldukları faaliyetin adıydı. 2 E. Ticaret, insanların birbirleriyle yaptıkları alışverişin genel adına deniyordu. O yüzden 3'ü C ile eşleştiriyoruz. Turist ise turizm faaliyetini gerçekleştiren kişilerdir. Yani A. UNESCO ise insanlığın ortak mirasını koruma altına almak için kurulan Birleşmiş Milletler tarafından kurulan örgütün adıdır. 5'i de D ile eşleştirerek eşleştirme etkinliğimizi tamamlıyoruz. <coughs> Ben kimim, ben neyim bölümüne geçiyoruz. Kuduz aşısını bularak tüm dünyada tanınan Fransız bilim insanının adı kimdi? Pasteur'du çocuklar. Dünyaca ünlü Mona Lisa adlı tabloyu yapan bilim adamı Leonardo da Vinci'ydi. Osmanlı Devleti döneminde yaptığı minyatürlerle meşhur olan kişi Levni. 2015 yılı Nobel Kimya Ödülünü alan dünyaca ünlü Türk bilim insanının adı Aziz Sancar. Ülke içinde yapılan turizm faaliyetlerinin adı ise neydi? İç turizmde. Eğer ülke dışı olsaydı ne olacaktı? Dış turizm olacaktı. Gelişmiş ülkelerin ithalatı fazla, ihracatı az olur. Çocuklar, bu yanlış bir bilgidir. Gelişmiş ülkelerin ihracatı yani dış satımı fazla, ithalatı yani dış alımı ise azdır. Ülkemiz doğal gaz ve petrol ihraç eden bir ülkedir. İhraç etmiyor, ithal ediyor. Çünkü ülkemizde yeteri kadar doğal gaz ve petrol yok. Ülkeler kendi ülkelerinde üretilmeyen ve talebi karşılanmayan ürünleri başka ülkelerden ithal eder. Doğru mu? Evet. Kendi ülkelerinde olmayan ya da kaynak bakımından az olan ürünleri biz ne yapıyoruz? Başka ülkelerden karşılıyoruz. Ülkemizde kaliteli ürünlerin üretilmesi ihracatımızı artırır. Doğru. Dış satım oranımızı, kalitemizi artırır. İhracat ürünlerini üreten şehirler bölge ve ülke ekonomisine katkı sağlarlar. Örnek Aydın'dan gönderilen incir, Ordu'dan gönderilen fındık, bunlara örnek verilebilir. Evet çocuklar, şimdi hangi etkinliğimize geçiyoruz? Bulmaca etkinliğimize birlikte geçiyoruz.
Bir ülkenin başka bir ülkeye mal ve hizmet satmasını ne diyoruz çocuklar? İhracat diyoruz. O zaman 7. soruya bakalım. Geçmişte kullanılan ticaret yollarından birisi hangisi? Kral yolu. Geçmişte Lidyalılar tarafından kullanılan ticaret yollarından biriydi. 9. soruya gönderiyor bizi. Hemen gidelim 9. soruya. Edebiyat alanında yer alan ortak miras eseridir. Hangisidir bu? İlyada. İlyada ve Odysseia destanı edebiyat alanında yer alır. 12. soruya bakalım. Malların hızlı bir şekilde uzaklara götürülmesini sağlayan teknolojinin adı ulaşım teknolojisidir. 5. soruya gidiyorum. Bir dakika. 12. soruya gitmem gerekiyordu. Ben 11'e gittim. Mısır'da bulunan ortak miras eserimiz Taç Mahal'dir çocuklar. O zaman sırayla gideyim. Turizmin bir yere ekonomik katkısıdır. Döviz kazanma. Boru hatları ile taşıması kolay yapılan yeraltı kaynağıdır. Doğalgaz. Turizm sayesinde artan bir durumdur. Kültürel etkileşim diyoruz çocuklarım. Denizli'den yurt dışına ihraç edilen ürünler ne olabilir? Tabii ki de peştemal. Gül yağı Isparta oluyor. Karıştırmayalım. Birleşmiş Milletler tarafından kurulan örgütün adı Ortak Miras dediği için UNESCO. Radyoaktivite ışınlarını bulan Madame Curie'nin ortak mirasa katkı sağladığı alan bilim alanıdır çocuklar. O zaman bütün soruları cevapladığımıza göre şifremiz Selimiye Camii. Selimiye Camii hangi şehrimizde bulunuyor çocuklarım? Hangi şehrimizde? Tabii ki Edirne'de bulunuyor. Evet, test etkinliğimize birazdan geçiyoruz. Beklemekte kalın. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.